Evet değerli dostlar, sevgili Aşkalem takipçileri, yanımızda Aşkale'mizin çınarlarından sevgili amcamızla birlikteyiz. Amcamız öncelikle kendisini bir tanısın. Biz kendisini gayet gayet iyi tanıyoruz. Sevdiğimiz, saydığımız beyefendi kişiliğiyle tanıdığımız eski belediye emeklisi sevgili amcamız. Bir tanıtalım kendisini, bakalım amcamız neydir, hal hatır sorak durumu nasıl. Emine sen kurban olayım.
Evet, Allah'a şükür. Evet.
Ey sen.
Çok şükür Allah'a. Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum.
Kaç doğumlu?
bin dokuz yüz otuz dört, seksen altı yaşındayım.
Oy maşallah maşallah.
Evet.
Efendim bin dokuz yüz otuz dört doğumlu, az yavaş geçse yetişeceğim de yavaş gitmir. Çok hızlı gidirler. Hele bu kırkından sonra zaten seneler uçtu uçtu gidir.
otuz ay askerlik yaptım.
otuz ay askerlik yaptım. Oo.
Edirne'de jandarmaydım.
He. Evet.
Oradan da okulda altı ay okulda kaldık. Ondan sonra dağıtım olduk, merkeze düştüm.
Evet.
Merkezinde o zaman polis görevli vardı. Her karakolda iki jandarma. Polis ben orada karakola verdi bir polis, Manyas karakolu var polis.
Evet.
Orada kaldım iki sene. Polislerle beraber yatır kalkırdık, görev beraber yaptık. Yani Menderes'in zamanı bu.
Ha, Adnan Menderes'in zamanında askeridin. Kaç ay yaptım dedin?
otuz ay.
otuz ay. Emi nasıl bitirdin?
Bitti.
<laughs>
<laughs> Bitti ama bizde bitti ki.
Görürsünüz efendim sayılı gün nasıl geçir?
Vallahi bak. Vesayet falan yok. Sadece o motorlu trenler var, şey, kömürlü tren. Bir onlar.
He.
Buradan İstanbul'a zaten zaten ispas içinde kalıyor. Yer yok çünkü. Tren.
<laughs> Trenden gittin geldin.
Trenden gittik, işte Sirkeci'ye, trenden tekrar trene bindik. Edirne'ye gittik. Akşam saat sekizde bindik.
Evet.
Sabah sekizde Edirne'ye indik. Yunanistan, Pityon, Altınbaşak. Üç şehrinden geçir Yunanistan'ın.
Ama maşallah iyi hatırlıyorsun ha.
Yunanistan üç şehrinden geçir.
Vallahi ben, ben hatırlamıyorum. Ben, ben işte bana dediler ki eskere gidisen nereye düştüm? Dediler ki Hatay Serin yola. Eskere gittik. Ee, İskenderun'da bir tane buradan gitme bir öğretmenimiz vardı. Ee, Gazi hocamız, Allah selametlik versin. Ee, Gazi Hoca ben alacak İskenderun'dan, deniz kenarında oturmuşam, elimi atmışam kulağıma. Hayatımda ilk kez Aşkala'dan çıkmışam öyle uzun uzadıya. Bir tane balıkçı geldi, dedi ki yeğenim dedi sen asker misin? Dedim ki yok, burada bize tembihliler, sakın askerim demeyin, sizi keserler öldürürler. Dedim yok asker değilim. Neyse adam bir daha döndü, sen askersen asker dedi. Ya dedim yok kardeş değilim, sen ne tuttun yakamı asker asker. Neyse biraz sonra bu adam bir daha geldi yanıma. Dedi sen askersen. Ola dedim aha da askerem, ne diyorsun? Dedi nereye düştün? Dedim Hatay Serin yola. Dedi yeğenim ama bu denizi görürsen mi? Dedim ki ya görmemek imkanı yok, koskoca Akdeniz. Dedim emi he göreceğim. Dedi yeğenim atla yüzebildiğin yere kadar git.
Dedim ki ya yüzme bilirse, dedi ki ayağın taş bağla tez öl. Dedim emi niye öyle konuşsan, dedi askere git görürsen. Aman aman aman. Aman Hatay Serin yolda askerlik yaptım ama anam dilim ağladı, haklıymış.
Biz de okulda çok zor çektik. Okulda altı ay okulda çok zor çektik.
Okulda ne ettiniz?
İşte okulda eğitim de orada eğitimcilik var.
Ha, askeri eğitim gördünüz.
Tabii ondan sonra dağıtım oluyor.
He mi?
Altı ay okul var. Şimdi okul mu okul yok. Jandarma okulu falan yok şimdi.
He. Peki emi, bunca yıl geldi geçti. Hani Çobanoğlu diyor ya, geçti benden, geçti benden. Zalim namert geçti benden. Demiş ben merde köprü oldum, o zalim da geçti benden. Bu ömürde ne anladın?
Hiçbir şey anladım yok. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
He mi?
Nasıl geldi, nasıl geçti benden göster. Yani bir şeyle bu geldi, bir kızından geldi, geçti artık.
Bir kışımla geldi geçti. Pe pe pe. Senin canın yere. Allah'ım hayırlı ömürler ver emi inşallah.
Sağ ol, Allah cümleden, sağ
Ben bu yaşmağı çekmişsen ağzını kapatma. Neyse kapatma, sonra kapatırsan önemli değil.
ol.
Peki, peki emi bu hastalıkla alakalı ne söyleyeceksin?
Bu, bu çok fena ya, bu benden, ben de anlamadım bu. Bu bir şey bu Türkiye'nin gelene bu nereden çıktı bu hastalık, bu nasıl?
Bu Çinlilerin ocağı var, bu Çinliler etti değil.
Ya tabii hep yabancıların, hep yabancıların tabii.
He mi ya?
Tabii hep yabancıların şey. Biz de zaten bu doğrudan bakın ben bir çay mı ne kaldık içeride? İşte üç ay içeride kaldık.
He.
Bırakmadılar da.
He, üç ay sonra çıktım ben gördüm seni, gezmeyi unutmuşsun.
Ya çıkmaya <laughs> Ham, ham ölçüler bahar oldu mu hamdan çıkardık.
<laughs>
Şimdi biz de hamdan çıkmaya başladık.
He. <laughs> E, değerli dostlar, bu üç ay e, ev karantinasındaydı amcalarımız, bizim büyüklerimiz. Allah'ım hepsine hayırlı ömür vere. Üç ay sonra bunlar evden çıktı. Hükümet açıklama <laughs> yaptı. Ben de şeyin oradayım, hükümet binasının orada. Bunlar desen da o Esat'tan emmin dediği gibi o yazbaşının <laughs> danaları çok affedersiniz dışarıya bıraktılar. Ne edeceğini şaşırırlar böyle. Bu ihtiyarlarımız da ele, ele sevinecekler, ele sevinecekler, aklınız durur. Desen Arafa toplamaya çıkmışlar. Ele üstlerini başlarını giymişler.
Şimdi siz hele bilmiyoruz. Daha ilerisine giderse vakit geçti. Çok vakit geldi.
Namaza gideceğiz, dua edeceğiz.
Namazdan sonra işte bir arasında çocuk zamanımızdan sonra atarız.
Heh.
İnönü zamanını falan onları atarız. Onlar daha acıklı günler.
Sen takonları mı gördün?
Maşallah kırlar.
Bu seferberliği gördün mü?
Yok sefer verdim de İnönü kırk altıda karne vardı da siz yoktunuz.
Biz nerede? Biz daha dünyanın kuşak.
Sana şey verdi, fiş verdiler. Beş tane fiş.
Hı.
Karşı sonrasında yirmi dört saat onu idare eder. Sabahtan kavuştun altın alamazsan bir ötesi güne kalır.
Çok zaman alamadık. Çünkü millet akşamdan kuyruğa girir.
Peki, peki şimdi emi?
Şunu Allah'a şükür, şunu şükür, bu rahat mesela.
Ama işte bunun da kıymetini bilmiyoruz. Hele ki biz gençler.
Tabii öyle. Tabii.
Ne söyleyeceğim bu kıymet bilmeyenden, bu varın kıymetini bilmeyen benim gibi benim gibi uşaklara.
Tabii ama o günleri gör, görseydiler bilirdiler ama o günleri gördükler yok. O günler tabii.
Değil mi?
Buradan leblebi alırdı babam rahmetli.
Evet.
Girer içeri ölçülerin önünde dururdu. Ben de çocuk. Leblebiyle yirmi dört saat devam ederdik.
He.
Öyle.
Görürsünüz değil mi? Emeğin kıymetini bilmeyenler, eymekleri çöpe atanlar.
Behre vardı. Behre alırdı ölçmez. Mesela Rasim Efendi vardı.
Hı.
O behre memuru mezarın oradan koyar. Kim çıksa verirse çıkarırsa hemen koşur. Gelir ölçerdi, behre hakkına senede dibi kalırdı.
Hı hı.
Kavuşmasa mühürler sabahtan alırdı. Abi istasyon emniyetin orada biraz gibi buğday yığılıydı. Vardı yok geldi ama vermedi millete.
Evet.
Kurtlandı onlar arabalarını taşıdı, kabağın dibinde suya töktüler o buğdayı.
He. Duyuyorsunuz değil mi değerli dostlar? Gençler aklınızı başınıza alın. Emeğinize sahip olun, emeğinizi çöpe atmayın.
Kalkıntı derken beş dakika vardı.
Gidecek, dur son, son verek, sona verek. Peki emi, ha şimdi bizi izleyen hemşerilerimize, e, gurbette olan hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hayırlı günler nasip etsin, hayırlı işler nasip etsin. Bak ne, ne diyeyim buna?
Kendilerine iyi baksınlar.
Ya tabii elbette ne ne baktı.
He.
Yani, onlar daha biraz, şimdi onlar para kazan, bunlar daha zor. Gelen meselesi benim kardeşim de almadı. Biz para verir ama böyle para verir. Böyle dakika başı çıkıp da oturum sigara yok değil. Bir saatte bir, bir sigara molası verir.
Hmm.
Hemen içer, tekrar başlarsın. Para verir ama derimizi sö sökülecek.
<laughs> Efendim güzel bir söyleşi oldu emicemizin biraz acelesi var.
Öyle tabii.
Cuma'ya yetişecek. Ee, Allah nasip ederse e, namazımızı eda edecek, dua edecek Rabbime. Bu musibetler üstümüzden kalksın inşallah tez vakitte.
Amin.
Emi ellerini öpeyim.
Ben de sana
Kendine iyi bak. Dikkat hadi Allah'a emanet sen. Git namazın kıl güzel.
Saat, İttifak.
Efendim güzel bir sohbet oldu kıymetli emicemizle, çınarımızla. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.